Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Ve'fana ya Kerim, ve'fana ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekrem ekremine ve ya erhamer rahimin. Zamandan ve mekandan münezzeh olan ey yüce Allah'ım. Bugün burada Fadime ve Yasin kardeşlerimizin nikah akitlerine şahitlik etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Sen bu kardeşlerimizin nikah akitlerini kabul ve makbul eyle. Onlara dünyada aile hayatında hayırlar ihsan eyle. Bereketli kazançlar, hayırlı evlatlar, yarınları mutlu günler nasip eyle. Onları bugünlere yetiştiren kıymetli anne babalarını razı olduğun kullar zümresine, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetim diye nitelendirdiği kullar zümresine ilhak eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, hayırların fethi, şerlerin defi için, nikah akdimizin hayır olması için, Allah rızası için bir hürmetil Fatiha.